Bir gün uyanıp kendinizi garip bir odada kilitli bulduğunuzu hayal edin. Ne yiyecek var, ne su, ne de dışarı çıkmanın bir yolu. İşte bu adamın başına da benzer bir şey geldi. Sarhoş olup uyuyakalmıştı ama bilinci yerine geldiğinde kendini kasa gibi bir odada buldu. Odada ağır bir demir kapı, bir kasa ve böceklerin yediği ölü bir fare vardı. Kapıyı açmak için çok uğraştı ama hiçbir şey olmadı. Açlık ve susuzlukla mücadele ederken ayakkabısına idrarını yaptı ve onu içmeye başladı. Sonra yukarı baktı. Floresanın üstünde bir anahtar vardı. Lambayı kırdı, anahtarı aldı ve kasayı açtı. Kasada iki kutu saf oksijen ve bazı aletler buldu. Bir çekiç ve bir keski. Kapıyı çekiçle kırmaya çalıştı ama kapı hiç hareket etmedi. Bunun üzerine duvarı kazmaya başladı, bir tünel açmaya çalışıyordu. Odadaki oksijen azalınca oksijen kutularından birini kullanarak nefes aldı. Açlığı dayanılmaz hale gelince böcekleri yemeye başladı. Zamanla duvarda büyük bir delik açmayı başardı. İçeri girdi. Ama dış dünyayı bulmak yerine başka bir benzer odayla karşılaştı. Çılgına döndü. Kapıya vurmaya başladı. Sonra gözü bir tabuta takıldı. Tabutu açtı. İçinde bir kız vardı. Kız uyanır uyanmaz korktu. Birbirlerinin dilini anlamıyorlardı. Kız korkuyla arka odaya kaçtı. Adam yorgundu. Bu yüzden tabuta uzanıp uyudu. Bir süre sonra kız geri geldi ve kendi başına tüneli kazmaya başladı. Sonra adam tekrar idrarını yapmak istedi. Ama kendini tuttu ve 3 gündür su içmediğini işaretlerle anlattı. Kız biraz tereddüt ettikten sonra ayakkabıya idrarını yaptı. Ve adam onu içti. Zamanla kız da durumu anlamaya başladı. İkisi arasında bir dostluk gelişti. Ama bir gün çekiç yanlışlıkla adamın eline çarptı. Kız yara bandı yerine fularını kullanarak yarasını sardı. Sonra bir gün kapı kendiliğinden açıldı. İkisi birlikte oraya ulaştı ama kapı tekrar kilitlendi. Adam fark etti. Kapı hafif bir tıklatmayla açılıyordu. Sonraki odaya geçtiler. Orada bir mezar vardı. Şimdi anladı. Çıkışın tek yolu mezarı kazmaktı. Adam çok yorgundu. Bir an için kızı öldürmeyi bile düşündü. Ama kendini durdurdu. Onun yerine mezara uzandı ve ölmeyi beklemeye başladı. Kız gözyaşlarıyla adamın susuzluğunu giderdi ve onu sıcak tutmak için üzerindeki kıyafetleri çıkardı. Sabah olduğunda ikisi de yerde uyuyordu. Adam üzerindeki battaniyeyi itti ve bir kilit sesi duyuldu. Kız ona destek oldu ve birlikte kapıya yürüdüler. Bu kez kapı gerçekten açıldı ve önlerinde rüya gibi bir manzara vardı. Her yerde çiçekler, şelaleler ve kuşlar. İkisi de orada durdu. Sanki başka bir dünyaya gelmiş gibiydiler.